Mutlu bir evliliğin sırrı nedir sizce?
Tamam.
Karşılıklı anlayış, sabır.
Siz ne söylemek istersiniz?
Ay ben resim alıyor zannettim. Niye dik bakıyorum? Yani aynen ya anlayıştır, sabırdır, e, yani saygıdır diyelim. E budur yani.
Yani bir diğerinin yükseldiği zaman diğerinin aşağıda durması lazım. Öfkeler hep aynı anda aynı seviyede durmuyor.
Peki geçmişe dönecek olsanız eşinizle mehir olarak ne talep ederdiniz?
Mihir olarak. Bilmiyorum ya.
Yani şu olsa iyi olur diye.
Hiç yok yani ya. Bilmiyorum şu anda hiçbir şey aklıma zannetmiyorum.
Peki bu hak sizde ol
Sadece sevgi ve saygıdır. Başka bir şey değil.
Peki bu hak sizde olmuş olsa eşinizden ne talep ederdiniz? Yani kadınlarda olan bu hak si- bir erkekle olmuş olsa siz bir erkek olarak ne talep ederdiniz?
İlk sevgiyi sonuna kadar yürütmesini isterdim. Yani belli bir süreden sonra sahiplendikten sonra uzaklaşmamasını, ilk sevginin sürekli ömür boyu yaşatılmasını isterdim.
Peki son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Yani <laughs> onu çok seviyorum.
Sizler
Eşimize soruyor.
ne söylemek?
Ee, yani iyi anlamasını, yani saygı göstermesini, e, aşkla sevmesini, aşk, sevgi her şeyi iyileştiriyor yani. O bittikten sonra hiçbir şey olmuyor.
Teşekkürler sağ olun.